Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Çin'den aldığım Sanda 298 kol saatini, paket açılışını ve ilk izlenimleri paylaşacağım sizinle. Ben kargo geldiğinde ağzını açtım, sadece baktım, sağlamlığını kontrol ettim. Şimdi evet. Böyle balonlu bir naylon içinde geliyor saat. Ekran kısmını da yine böyle bir balon naylona sarmışlar. İçinden ufak bir hediye çıktı. Hediye göndermiş Çinli arkadaş. Bir anahtarlık. Kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzunda merak edilen önemli şey tabi İngilizce var mı? Evet var, ben baktım. İngilizce olarak bütün ayarları anlatıyor. Herhangi bir problem yok. Saat böyle bir naylon poşetin içinde geliyor. Sanda'nın logosu var poşette. Evet. Sanda'nın en çok satan saat modellerinden biri bu. Şimdi bir de şöyle bir etiketi var işte. Sanda 298 modeli. Öncelikle saati elime aldığımda malzeme kalitesi çok iyi. Bayağı başarılı. Kola taktığımda da gayet güzel duruyor. Ayarlarını yapmak çok basit. Ben 10-15 dakikada bütün ayarlarını hallettim. Alarm açıktı, alarmını falan da kapattım. Geniş bir kasası var. Büyük bir düğmesi var burada. Ayar düğmesi güzel bir hava katmış. Ben kırmızısını tercih ettim. Oldukça da şık. Alarmı falan da denedim, güzel. Silikon kordon, yumuşak, kolu rahatsız etmiyor. Su geçirmiyor saat. Ağırlık olarak da orta halli bir şey. Dediğim gibi kolda çok rahatsız edici bir durumu yok. İşte görüyorsunuz.
Sanda 289. Güzel bir saat. AliExpress'ten aldım ben bunu. 11 Kasım 2017 tarihinde aldım. 24 Kasım'da adresime teslim ettiler. Çok hızlı geldi. Ve 11 Kasım'da 11-11'e özel güzel indirimler vardı. Ben o zaman aldım bunu. Şu anda benim aldığım satıcı bunu 46-47 liraya satıyor. Ben 28 liraya aldım. Yani bedava aldım sayılır. Çok ucuz. Çünkü dediğim gibi 45-46 liradan aşağı yok şu anda AliExpress'te. Güzel saat. Almak isteyenler için çektim ben bu videoyu. Eğer hani nasıl acaba bir kullanan var mı ki falan diye düşündüyseniz eğer, ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Saat çok güzel. Birkaç sipariş daha verdim AliExpress'ten. Onlar da geldiğinde onlarla da ilgili böyle amatör bir video çekerim. Yardımcı olması için sadece. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi alışverişler herkese.